Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün böyle tekrar Sephora alışverişime bakacağız. Şöyle hızlıca göstermeye geçeyim. Sephora'nın online sitesinden şöyle iki tane set aldım. Tarte'ın bu setini aldım. İçerisinde şöyle bir cilt bakım yağı var. Hem allık hem de bir maskarası var. Benefit'in de çok uzun <laughs> zamandır istedim ama stokta yakalayamadım. Şu seti böyle anlık stoğa girer girmez hemen kaptım. Bu Cheek Leaders Mini Pink Squad. Bu allık ve aydınlatıcı paleti. Renkleri de şu şekilde. En sevdiğim California allık. Bu Tickle aydınlatıcı. Bu da Dandelion, en sevdiğim Benefit allığı bu zaten. Şöyle daha yakından göstereyim. Tarte'ın Lights Camera Lashes. Bu maskarası. Şu meşhur, yani markanın meşhur bir cilt bakım yağı bu var. Bu da çok güzel. Bir de bu allığı ismini yazacağım. O kadar nude bir pembe ki çok güzel duruyor ve gerçekten bayağı kalıcı. Bunu en son göstereceğim. Sunday Riley markasının bu CEO. Bu C vitamini hem serum hem de yağını aldım. Bu C vitamini serumunu ben daha önce denemiştim. Bu şekilde aldım. Çünkü Sephora'ya tam boyları gelmiyor. O yüzden böyle set olarak aldım ben de. İndirimde 126 liraydı şu şekilde. Cilt bakım yağı 5 ml, serum da 8 ml. Şöyle. Sonrasında Dr. Roebucks markasının bu Bondi Hydrating Mist. Bu nemlendirici, yani mist köpüğünü mü aldım? Mist mi ne bu? Bu hem yüz hem vücut için diye geçiyordu internette. Şöyle çok güzel de bir ambalajı var. Kullananlar da bayağı güzel olduğunu söylüyordu yorumlarda. Merak ettim. Bu da indirimde 94 94,5'tu sanırım. Youth to the People markasının Kale Green Tea bu yüz temizleyicisini aldım. Şu şekilde. Tam çıkarmayayım. Şöyle bir de ekstra şöyle pompası çıkıyor. İndirimde 194 liraydı o da. Sonra Laneige markasından biri sizin için, biri de kendim için şöyle iki tane set aldım. İkisinde de Water Sleeping Mask. İkisinde de markanın meşhur Lip Sleeping Mask uyku maskesi var dudaklar için. Bu sizin. Bu vanilyalı bu arada. Tarte markasının şöyle bir seti vardı. Bu mağazalara 500 küsür liraya gelmişti. O zaman bana biraz daha fazla geldi. Almadım. İndirimde de 269 mu? Yanlış olmasın. Öyle bir fiyat, yani öyle bir fiyata düşmüştü. Şurada 30 ml makyaj sabitleyici spreyi var. Burada yine aynı o yağdan var. Buradaki setteki 15 ml. Diğeri 5 ya da 7 olması gerekiyor. 5 ya da 7 ml.
Bir de benim bu markadan çok sevdiğim, daha önce böyle deneme imkanım oldu, yine küçük boyunu kullanmıştım. Bu aydınlatıcı göz kremi var. 5 ml. Yani şöyle çok tatlış bir set aslında bu. Sonra Benefit'in Gimme More Brow şöyle setini aldım. Hem burada tam boy hem de şöyle mini boy kaş maskarası bulunuyor. Bendeki 3 numarası. Daha önce böyle bir alışverişimde bunun böyle çok küçük bir seyahat boyu hediye olarak verilmişti. Ve gerçekten çok sevdim. O kadar böyle doğal doldurup hani böyle göze batmadan o kadar hafif duruyordu ki çok hoşuma gitti. Ben böyle setin hani hem iki tane olması hem de indirimde 216 liraya <laughs> düştüğünü görünce kaçırmak istemedim. Yine Laneige markasının Lip Glowy Balm. Bu hani Lip Sleeping Mask, oradaki de berry rengili ve hafif pembelik veren bir renk ya, hani o uyku maskesi. Bu da onun dudak balmı olarak geçiyor. Şu şekilde. Hani bu da aynı şekilde o uyku maskesi gibi çok yoğun değil sanki ama gerçekten çok tatlı bir renk veriyor ve nemlendirmesi de bence benim için hani günlük. Ama güzel, çok beğendim bunun kokusu da tadı da bayağı güzel. Bu da 149'du sanırım. Sonra Benefit'in bu Boing. <laughs> Benefit'in bu Brightening Boing No 2 numarası. Bu kapatıcısını aldım. Bu eskiden Erase Paste'ti galiba. Onun yani bu eski kapatıcısının yenilenen yeni hali diyebiliyorum. Bunu da bu videoya kadar sakladım. Çıldırdım kullanamadım diye. Şu şekilde. Ben 2 numarasını aldım ki burada hem ekstra bir korektör geçmeme gerek kalmasın ki bu da zaten korektör olarak kullanmak için aldım. Böyle pembe, somon tonlarında bir renk. Daha önce de kullanmıştım. Gerçekten çok güzel. Sonra Belif markasının bu Creamy Cleansing Foam Moist. Belif'in bu temizleyici köpük mü? Temizleyicisi. Daha önce ben bunun böyle küçük boyunu kullandım. Yani cildimi germeden, kurutmadan güzel temizliyordu. Şu an kullandığım temizleyici Ren markasının. Bir de Isana markasının köpüğünü kullanıyordum. O bitti neredeyse. Yani şu kadar bir şey kaldı, bitti diyebilirim. Yerine hem bunu hem de Youth to the People markasının temizleyicisini aldım. Hani biri benim için yedek aslında. Bu da yani gerçekten başarılı bir temizleyici. Bu da 160 ml. Bir de benim çok merak ettiğim şu Briogeo mu? Briogeo neyse yazacağım <laughs> şu alta. Bu markanın şampuan ve kremi, saç kremini aldım. Ya bayağı da küçük, böyle internette şöyle falan duruyordu. Bir gittim şu kadarcık bir şey. Ama çok merak ettiğim için aldım. Çünkü saça çok iyi geldiğini okudum. Bu elmalıydı sanırım. Elmalı. İkisi de 50 ml olması gerekiyor. Bakayım, yok. İkisi de 59 ml. Yani denemek için ideal bence. Sonra Givenchy markasının şöyle bir setini aldım.
Set de bayağıdır aklımdaydı. Ama 389 mu? Yani 400'e yaklaşık bir fiyatı vardı. Yani 400 liraya da yani şöyle küçük boy ürünler için ya bilmiyorum, <laughs> veresim gelmedi. Mesela Tarte'ın o seti mantıklıydı cilt bakımı olduğu için. Ama bu hani küçük bir parfüm ki bu da dökmeliymiş. Ben dökmeli olduğunu biliyordum. Hani böyle sprey formda diye düşünmüştüm ama şöyle, ama çok da güzel kokuyor. O yüzden <laughs> fazla bir şey söylemeyeceğim. Bu da Givenchy markasının. Bende zaten büyük boy var. Disturbia'ydı sanırım. Aynen, Volume Disturbia maskarası. Bu da güzel. Gün boyu bayağı kıvrık tutuyor ama biraz agresif gibi. Bayağı sabitliyor yani. Biraz değişik. Bir de şöyle küçük bir ruj. Sonra şöyle bir set aldım. Bu Laneige setle birlikte bu da sizin olacak. Birkaç farklı şey daha ekleyeceğim. Şöyle Givenchy markasının aslında benim bayağıdır istediğim bu Healthy Glow Powder. Bu bronzerları. Bendeki 02 renk, 02 numarası. Şöyle çok da güzel bir <laughs> ambalajı var. Yani dokusu <laughs> falan da şu şeyler, kabartmaları o kadar güzel ki. Bu yapı olarak da bana çok güzel geldi mağazada denediğimde. Bu sanırım eski serisi. Şu an yenisi böyle biraz daha böyle şey, düz bir baskı mı diyeyim. Şöyle çizgi çizgi yapmışlar. Yapısı böyle çok yumuşak. O kadar böyle doğal uyguluyor ki. Hem böyle gerçekten o healthy glow diyor ya, o böyle parlaklığı, sağlıklı duruşu da veriyor. Böyle jelle toz arası çok güzel. Bunu aldım. 89 liraydı indirimde. Şu an yeni <laughs> sezon mu diyeyim, yeni hali 439 muydu? 419 mu, öyle bir şeydi. Bu 189 lira. Son olarak da yine Dr. Roebucks markasının AHA içeren aydınlatıcı maskesini aldım. Bu da 114,5'tu sanırım. Yani şöyle koca bir poşeti hemen kısa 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 gösterip bitirdim. Şimdi gelelim alışverişimin hediyelerine. Bu sefer <laughs> gerçekten güzel şeyler aldığımı düşünüyorum. Belki daha fazla da verilebilirdi. Buna da şükür hiç tester <laughs> alamayan da var. Şöyle Yves Saint Laurent markasının şu çok sevdiğim bir koku ama hala gidip tam boyunu almadım. Böyle arada bir tester geldikçe sıkıyorum, böyle gönlüm hoş oluyor. <laughs> Bir de Chloe'nin bu Nomade. Bu hem hafif hem böyle bazen bana erkek kokuları gibi geliyor. Bazen de çok ferah geliyor. Yani böyle durdukça kokular değişebiliyor ya, belki o yüzdendir. İkisi de çok güzel parfümler. Yani şunlara gerçekten sevindim. Benefit'in Professional bu nemlendirici, biraz böyle nemlendirici bir özelliği olan Gözenek bazı diyeyim. Standart olanı tüm yüze geçtiğinizde biraz kurutabiliyor. Ama bu gerçekten kurutmadan şuradaki gözenekleri bayağı güzel dolduruyor. Ben de zaten şöyle seyahat boyu vardı. Geçenlerde almıştım. Hatta Benefit'in bir cilt bakım setinden çıkmıştı. Bu da yine hediye oldu. Bunu da kullanırım. Estee Lauder'ın Advanced Night Repair, bu yenilenen formülüymüş. Bu serumunu hediye ettiler bir de. Sephora'nın şöyle bir gloss'unu verdiler. Bu videodaki alışverişim 3 aşamalı oldu. 2 ürünü online'dan aldım. Mağazaya da 2 kere gitmiş oldum. İkinci işte gidişimde mağazaya şundan bir tane daha vermişlerdi. Onu arkadaşıma hediye ettim. Şöyle bir gloss. Laneige'in Hydrating Gel. Normal ve karma ciltlere uygun olan Laneige'in bu kremini verdiler. 8 ml ve Sephora'nın kendi kokularından birini verdiler. Bunu da henüz denemedim. Chanel'in bu Chance bu kokusunu verdiler. Belif'in uyku maskesi. Şöyle denemek için güzel. Daha önce kullanmıştım ama Belif mi Laneige mi derseniz bence Laneige'in uyku maskesi daha başarılı. Hani bu da fena değil ama bundan böyle çok bir nem beklememek lazım. Bu bence daha çok yazın karma ciltlere uygun bir maske. Boscia bu markanın temizleme jeli. Bu da 30 ml. Boyutu da gayet iyi bence. Versace Hand Cleansing jelini verdiler. Eller içinmiş. Bir de şu tatlış makyaj çantasını hediye ettiler. Yani bu sefer bayağı güzel hediye aldım, kabul edelim. <laughs> Aldıklarım kadar da umarım keyifle izlemişsinizdir. Farklı videolarda yine kullandıkça ürünlerden bahsederim zaten. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.